Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün workshop'umuzda butik çikolata yapacağız. Bunları renk renk kakao yağını batırdığımız çikolata boyalarıyla renklendirip temperleyip üzerine dökeceğiz. Çikolataları benmari usulü e, suyun üstüne alıyoruz ve içlerine su kaçırmamaya dikkat edeceğiz. Kakao yağı eriyince böyle oluyor arkadaşlar. Bunları boyaları açmak için kullanıyoruz. Bütün boyalara ekliyoruz. Evet, şimdi çocuklar, anneler, çikolatalarımız gördüğünüz gibi dondu. Şimdi artık bu kalıplardan çıkarma vakti.